23 ve 24 Kasım tarihlerinde 2 gün sürecek olan Toplum Dil Bilimi Araştırmaları Sempozyumuna hoş geldiniz.
Bugün farklı ülke ve şehirlerden aramıza katılan camiamızın değerli araştırmacıları, dil ve toplum eksenindeki çalışmaların inceliklerini bizimle paylaşmak adına bir araya gelmelerine tanıklık etmekten büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Bizler burada bir araya gelirken zengin bir bilgi, deneyim ve bakış açısını da bir araya getirmeyi hedefliyoruz.
Nasrettin Hoca'nın bir sözü var ya, hani bir elbise giymiş, gitmiş gelmiş, hiçbir şey yapmamışlar. Sonra gitmiş güzel bir elbise giymiş. Sonra onu baş köşeye oturtmuşlar. Bir hikaye gibi, bir fıkra gibi anlatılan bu olay aslında toplumumuzda ciddi manada bir yeri var. Yani ye kürküm ye olayı bu sizin bazen giyiminizle oluyor, saçınızla, sakalınızla olabildiği gibi son süreçte artık dil çok ön plana çıkıyor. Dil sadece konuşmak değil, dili nasıl kullandığınız, kelimeleri nasıl kullandığınız, hatta geçen bir yerde yani toplumu şekillendiren bir unsur olarak da karşımıza çıkıyor. Bu kadar hocanın olduğu yerde dil bilimiyle ilgili çok bir şey söylemeyeceğim. Ama şu unsur var, dilin kullanılması çok kıymetli. Dille din, yani iki unsur toplumu bir arada tutan unsurlardan bir tanesi. Özellikle insan konuştuğu ana dilinin doğru kullanması ve ana dilin yaygınlaşması kısmında da sanki toplum dil bilimcileri önemli görev düşüyor gibi hocam. Yani şeye baktığım şekilde.
Bu toplantı ve geçen seneki çalıştay benim için de çok büyük mutluluk. Çünkü bu konunun doğru yerde, doğru zamanda artık bir yer bulması, vücut bulması ve bilimsel olarak bütün yaptığım çalışmalar aslında toplum dil bilimle alakalı. Eğitim bile olsa, öğretmen eğitimi bile olsa. O yüzden bunun artarak ilerleyeceğine inanıyorum ve bunu desteklediği için Dicle Üniversitesi Rektörlüğü'ne çok teşekkür ediyorum.
Türkiye bu dilsel manzara dediğimiz veya linguistic landscape konusunda inanılmaz zengin bir ülke arkadaşlar. Çok dillilik bakımından da Avrupa'nın tamamından daha zengin bir ülke maalesef. Bir hazinenin üzerinde oturan züğürtler gibiyiz biz biraz. Türkiye'nin malum işte biraz aslında akademide bir engel yok bizim bunları araştırmamıza ama insan kaynakları yetersiz. Yani bunu yapacak yeterince akademisyenimiz yok. O yüzden de işte pek çok şeyi yapamıyoruz aslında. Olması gerektiği gibi yapamıyoruz ya da. Şimdi amaç burada üzerinde yazılı ve simgelerin, yazı ve simgelerin bulunduğu farklı türden işaretler günümüzde modern şehirleri kuşatıyor.